Rica ediyorum. Bu eserleri koruyalım. Koruyalım ki gelecekte bizim için yapılan bu eserleri bizden sonrakileri de aktarmaya çalışalım. Evet, yirmi senedir Sayın Cumhurbaşkanımız önderliğinde ülkede çok büyük bir kalkınma hamlesi yapıldı. Çok büyük gelişmeler, çok büyük eserler yapıldı. Bunun gururunu yaşıyoruz. Her gün yeni bir eseri katmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ama geri kaldığımız bazı noktalar var. Bu noktalara da artık yavaş yavaş önem vermemiz gerekiyor. Özellikle bu kadim toplumun geçmişten gelen örf, adet, gelenek, kültür, inancına bağlılığını ortaya koyan, birbirine sevgiyle, saygıyla, hürmetle kucaklayan bir toplum olarak bizlerin artık fabrika ayarlarına dönmemiz lazım. Bizi birbirimizden uzaklaştıran, bizi her gün birbirimizle çekişme ortamına sokan, kavga ortamına sokan, birbirimize hırs alemi içine getiren bazı değerlerden uzaklaşmamız lazım. Buraya yapılan bir, bir düşünce, bir topluluk değil. Birisi için yapılmadı, millet için yapıldı. O yüzden herkesin buraya sahip çıkması lazım. Ben inanıyorum ki Sayın Başkanımızın önderliğinde Kocaeli'mizde yapılan bütün eserler gibi bundan sonra yapılacak eserlere de benim halkım sahip çıkacaktır. Ben bir kez daha sizlerin adına Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ekiplerimize tekrar teşekkür ediyorum. Karamürsel'imize, Kocaeli'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sağ olun.
Efendim, Karamürsel Belediye Başkanımız Sayın İsmail Yıldırım'a konuşmaları ve Karamürsel ilçemize sunmuş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi aramızda bulunan hanımlarımıza sormak istiyorum. Bayram temizliğine başlayan, bitiren ya da yapacak olan var mı? Başlayacağız, gün geldi. Teşekkür ediyoruz bugünden sonra inşallah. Sizler evlerinizde bayram temizliği yaparken aslında o da körfezimizin dibinde yıllarca birikmiş olan çamurun temizlenmesini başlattı ve gelecek nesle de aktarımını sağlayacak olan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Büyükakın'ı konuşmalarını yapmak üzere davet ediyoruz. Sayın Başkanım.
Evet, çok kıymetli kaymakamımız, değerli belediye başkanımız, protokolümüzün çok saygıdeğer mensupları, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, geleceğimiz, her şeyimiz çocuklar, her birinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, bugün bir mutluluğu daha paylaşmak için, mutlu bir adımı daha atmak için bir araya geldik. Kumyalı plajımızda mavi bayrak almaya hak kazandı. otuz üç tane kriteri gerçekleştirdi. Bunlar gerçekten zor kriterler. Bunları başarmak kolay değil. Arkasında çok büyük emek var. Az önce sevgili çocuklarımız Kocaeli'deki yedi tanesi Karadeniz sahilinde olan, iki tanesi Körfez sınırları içinde olan dokuz tane mavi bayrak almaya hak kazanmış plajımızın isimlerini size gösterdiler. Aslında her sene bunlar yenileniyor. Yani bir kere mavi bayrağı alıp oraya asıp ondan sonra mavi bayrak orada durmuyor. Tekrar tekrar bakılıyor. TÜRÇEV tarafından takip ediliyor. Titizlikle bakılıyor. Bu bizim kendi standardımızla oluşturduğumuz, bayrağını astığımız bir şey değil. Yani dışarıdan bir gözle değerlendiriliyor. Arkasında ne var? Arkasında gerçekten çok büyük çalışmalar var. Mesela evsel atıkların, kanalizasyon atıklarını kastediyorum, denize bırakılmaması var. Şehrimizin çeşitli noktalarına yerleşmiş olan yirmi üç tane arıtma tesisimiz var. Bu yirmi üç arıtma tesisinde denize bir damla arıtmadan geçmeden atık su bırakılmıyor. Bu var bir kere. İkincisi, yılda on bin tane gemi girer ve çıkar körfeze. Bu gemilerin sintine atıkları var, balast suları var. Bunların takibi var. Uçağımızla tepeden yapılan denetim var. En başında başladığımız günden bu yana Körfez'de gemilere yazılan ceza tutarı toplam yüz seksen milyon T L civarında. Yaklaşık iki yüz milyon eski parayla trilyon. Çok sıkı bir takip var. O çabaların bir sonucu. Kenarda yapılan temizlikler var, çöplerin temizlenmesi var, plastiklerin temizlenmesi var. Burada gerçekten büyük, büyük emek var. Aslında şöyle düşünün. Belediyeci çalışmalarını yapar. Problem yoksa kimse onu fark etmez. Mesela çöp yoksa fark edilmez. Çamur yoksa fark edilmez. Çukur yoksa fark edilmez. Bunlar Olduğunda fark edilen şeyler. Yoksa görünmüyor. Evde elektrik varsa elektriğin olmadığını da fark etmiyorsunuz. Yani bazı hizmetler vardır ki olmadığında ancak onun kıymetini anlarsınız. Şimdi sahillerimiz tertemiz, yollarımız tertemiz. Bahçelerde sizler için parklarda çimleri kesen birileri var. Titizlikle bunları yapıyorlar. Bakın bir hafta, on gün oralara girmeyin. Hele hele yağmurlardan sonra oralarda otların inanılmaz büyüdüğünü görürsünüz. Kocaeli'de çok büyük miktarda her kişi başına on üç metrekare olacak yeşil alan var. iki milyonla on üç metrekareyi çarparsanız yaklaşık yirmi altı bin, yirmi altı milyon metrekarelik bir yeşil alan olduğunu. Bununla doğayı kastetmiyorum. Şu arkamızdaki Gökçetepe'deki ormanı kastetmiyorum. Yeşil alanı, parkları kastediyorum. Aktif yeşil alan dediğim o. Buraları bakmazsanız, otları biçmezseniz, temizliğini yapmazsanız iki günde ormana döner. Ve kimse oralardan yararlanma imkanına sahip olamaz. Sahiller de böyle. Denizlerimiz de böyle. O çalışmaları biraz aksatın, anında o güzelliklerin kaybolduğunu görürsünüz. Ben bu emeği gerçekleştiren arkadaki çok sayıda arkadaşımız var. Onlara teşekkür ediyor ve sizlerden onlar için bir alkış rica ediyorum. Evet, bizler işte Karamürsel Belediye Başkanımız sizlere hitap etti. Ben hitap ediyorum. Ama arkada bizim adımıza bu çalışmaları yapan, bu şehrin emanetini üstlenen arkadaşlarımız var. Onlar bu çalışmaları gerçekten titiz, her gün büyük bir özenle yürütüyorlar. Onların emeği sayesinde şu sahildeki kumlar tertemiz. Bu kumların bu halde olabilmesi için büyük bir emek veriliyor. Şimdi yaza hazırlık için buraya tekrar kum getirecek arkadaşlarımız. Kumu buraya döküyoruz. Deniz alıyor. E tekrar yenilenmesi lazım. Gün içinde burada plajda eğlenenler oluyor. Akşam buranın temizlenmesi lazım. Bunların hepsini yaptığınızda bu güzellikler yaşamaya devam ediyor. Az önce İsmail Başkan da söyledi. Ama biz bundan yüksünmüyoruz. İşimiz bu. Emaneti sizden aldık. Biz bu işi yaparız dedik ve titizlikle yapıyoruz. Ama sizden de yardım istiyoruz. Özellikle gençlerden yardım istiyoruz. Büyük bir çevre bilinciyle burayı takip etmenizi, buralara sahip çıkmanızı istiyoruz. Aksi takdirde bir sonraki sene yapılacak olan değerlendirmelerde mavi bayrak kriterini elimizden alırlar. Yerdeki sigara izmaritleri bile sayılıyor, değil mi? Kaç tane olmaması gerekiyor incelemede?
Hiç olmaması gerekiyor. Bakın bu da sayılıyor, biliyor musunuz? Gelip inceleme yaptıklarında şu plajın sahillerin üzerinde, kumların üzerinde sigara izmariti bulsalar bile mavi bayrağı elimizden alırlar. Bu kadar titiz bir değerlendirme kriteri. Dolayısıyla buna sahip çıkmak siz vatandaşlarımıza düşüyor. Tabii benim için buranın ayrı bir önemi var. Bu arkamızdaki sahil benim çocukluğumun geçtiği sahil. Ben yüzmeyi burada öğrendim. O zamanlar deniz yine tertemizdi, bugün olduğu gibi. Tekrar eski günlerine döndürmek için büyük bir emekle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Körfez'in ucunda, en uç noktada yılların biriktirdiği bir çamur var. Zamanı olanlar gidip o bölgedeki tesislerimizi gezebilir, bakabilirler. Simsiyah bir çamur çıkartıyoruz oradan. Balçık. Simsiyah. Ve onu gemilerle çekiyoruz denizden. Toplam altı yüz elli futbol sahası büyüklüğünde bir alan düşünün. Bir futbol sahasını gözünüzde canlandırın şimdi. altı yüz elli tane yan yana düşünün. O kadar büyük bir alanda çamur birikmiş vaziyette. Bazı yerlerde bir metre, bazı yerlerde üç metre kalınlığındaki bir tabakayı, çamur tabakasını bir gemi vasıtasıyla denizden çekiyoruz. Onu karadaki arıtma tesisine basıyoruz. Membranların içine. Membran dediğim bu çadırın üstündeki bezin biraz daha gözeneklisi gibi düşünün. Kalın bir şekilde. Onun içinde çamuru tutuyoruz, suyu denize tekrar veriyoruz. Toplam sekiz buçuk milyon ton çamuru denizden alacağız. Denizden uzaklaştıracağız. sekiz buçuk milyon ton çamur dediğim ne kadar bir şeydir diye düşünürseniz. Yani sekiz buçuk milyon tonu bir kamyon yirmi ton taşısa çok kamyon yapıyor. Çok kamyon yapıyor. Birisi hesap makinesini kullanırsa, yani sekiz buçuk milyon tonu yirmi tona bölerseniz bir kamyon kaç tane kamyonla taşınacağını aklınızda şöyle bir canlandırın. Aslında inanılmaz bir iş yapıyoruz. Ama o çamur denizden alındığı zaman işte buradaki mavi bayraklı plajların sayısı da artacak.
Körfez'in uç noktalarında o bölgelerde de denize girme imkanımız yarın gerçekleşecek. İşte bu çalışmaları gerçekleştirirken bunu kimle yapıyoruz? Çevre Bakanlığımızla birlikte yapıyoruz. Biz bu projeyi Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettiğimizde bunun Türkiye'nin en büyük çevre projesi olacağını, hatta dünyadaki sayılı çevre projelerinden bir tanesi olacağını ifade ettiğimizde derhal bu çalışmayı başlatmamız talimatını bize verdi. Toplam yüz yirmi milyon dolar tutarında bir proje gerçekleştiriyoruz. Bütçesi de çok büyük. Böyle bir zamanda depremin on üç tane şehrimizi yıktığı, büyük zorlukların, ekonomik sıkıntıların da olduğu bir zamanda denizi temizlemekten de çevreye duyarlılıktan da uzak durmuyoruz. Ben bu projenin gerçekleşmesinde en büyük pay Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Çevre Bakanlığımızın, üçte birlik pay da Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin. Ben başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Çevre Bakanlığı geçen bu bayrağın buraya asılması için altta çalışmaları yürüten tüm arkadaşlarımıza da yürekten teşekkürü bir borç biliyorum. Bu bayrağı az sonra asacağız ve gençlerimize emanet edeceğiz. Ve ben şimdi gençlerimizden bir söz almak istiyorum. Bu mavi bayrağı buradan hiç indirmeme sözü. Eğer burada bir plastik atık görürseniz, bir sigara izmariti görürseniz veya bu ödülün alınmasına engel olacak çevresel kirlilikler görürseniz, gönüllü çevreciler olarak buraya sahip çıkma sözünü sizlerden istiyorum. Söz mü? Evet. Gençler söz veriyorsa mesele tamamdır. Bir kez daha bu dokuzuncu bayrak gururunu yaşamanın sevincini sizlerle paylaşmaktan dolayı büyük mutluluk duyduğumu ifade ediyor. Her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Başkanım, bir ödül törenimiz var. Sayın Başkanlarımızla olarak gerçekleştirmek isterim. Kıymetli misafirlerimiz, değerli basın mensuplarımız, arkadaşlarım yardımcı olursa sevinirim. Sayın Başkanımıza değerli katılımları, konuşmaları ve sunmuş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, Mavi Bayrak teslim törenlerinde bildiğiniz üzere çevre temalı bir resim yarışması da gerçekleştiriyoruz. Şimdi hem Karamürsel Belediye Başkanımızı, Karamürsel Kaymakamımızı ve Genel Sekreterimizi eşlik etmek üzere davet ediyorum. Üçüncü olan öğrencimize hediyelerini şimdi takdim edeceğiz. Miray Erseçkin geliyor. Alkış rica ediyorum. Kaymakamı şöyle alalım. Sayın Büyük Başkanlarım da eşlik etmek üzere. Şu evet. Hediyelerini hemen şimdi. Muammer şunu alır mısın? Şöyle. Resmini bir görelim. Evet. Şöyle bir görelim.
Ereğli'yi seviyorum. Kocaeli. Ve bir e, Kumyalı plajı yapmış aslında. Bu eseriyle üçüncü oldu. Tebrik ediyoruz. Olduğun yerde kal canım. Gel yanıma, şöyle yanıma gel. Hemen ikinci olan öğrencimizi şimdi sizlerle buluşturuyoruz. Alkışlarımızla Nisa Çakır geliyor. Gel Nisa'cığım bakalım. Hemen aç resmini bir görelim. Evet, Ereğli şu anda sahilde gördüğünü aslında resmetmiş. Sayın Başkanım şimdi hediyelerini takdim ediyoruz. Sayın Kaymakamımız, Sayın Karamürsel Belediye Başkanımız. Gel. Teşekkür ediyoruz. Genel Sekreterimiz eşlik ediyor. Haydi şimdi birinci olan resmi görüyoruz. Hatice Şahin geliyor. İşte rengarenk bir Kocaeli ve şimdi hediyesini takdim ediyoruz. Teşekkür ederiz. Şimdi Sayın Başkanım, arkadaki öğrencilerin program başından beri ellerindeki kartlarla hazır bekliyorlar. Şimdi sizi öne alayım çocuklar. Protokolü de eşlik etmek üzere hemen çocuklarımızın arka tarafında. Gelin şöyle ön tarafa. Gel gel gel, tabelalarınızı da bir görelim çocuklar. Gel şöyle, gel gel gel. Hadi bakalım. Bir anı fotoğrafıyla bu anı ölümsüzleştiriyoruz ve hemen göndere mavi bayrağı çekeceğiz. Değerli protokol üyelerimizin eşlik etmelerini rica ediyoruz. Haydi bakalım. Ee, Sayın Başkanım lütfen boz, e, bozmayalım. E, arama kurtarma faaliyetlerini yürütecek olan gönüllü itfaiyecilerimi de alabilir miyim? Hızlıca lütfen fotoğrafa. Plajımızda gönüllü itfaiyecilerimiz görev yapacaklar lütfen. Sayın Milletvekilimiz de katılım sağladı şu anda. Hızlıca alabilir miyim ben? Arama kurtarma faaliyetlerinde bulunacak olan gönüllü itfaiyecilerimiz onlar. Şöyle bir grup arkadaşımı da böyle alacağım bu bölüme. Teşekkür ediyoruz. Kocaman bir aile fotoğrafıyla bu anı ölümsüzleştiriyoruz bizler. Evet Sayın Başkanım, biz hazırız. İstiyorum ki çocukların elinden tutup geleceğimizi emanet edeceğimiz, plajlarımızı ve çevremizi emanet edeceğimiz çocuklarımızla birlikte mavi bayrağı göndere çekmeye davet ediyorum sizleri. Buyurunuz lütfen. Haydi çocuklar, hep beraber eşlik ediyoruz. Haydi. Ve işte o an geldi hep beraber.
Başkanım hoş geldin.
Ve muhteşem bir gösteri az sonra devam edecek. Deniz uçağımızla birlikte sahilde de denizde de bir jet ski gösterisi var az sonra. Lütfen hazırlıklarımızı tamamlayalım. Çocuklar gelin. Gel gel gel.
Uçmaz bir daha, kalkılmış kanadı göçmen buluta, anlatır eskiden şimdiki bana. Sakın çıkma patika yollara, obalara, kırlara,
Evet, müziği biraz alalım. Müziği biraz alalım. Evet, Sayın Başkanım sözü sizlere bırakıyoruz. Buyurunuz lütfen.
Evet, aramızdan bir tane hanımefendi, bir de beyefendiyi rica ediyorum. Gelin bakalım yanıma. Tut bakalım bu bayrağı. Sen de. Hadi bakalım. Ya Allah, Bismillah. Çek.
Ve işte mavi bayrağımız Kumyalı sahilinde dalgalanıyor. Ve şimdi sahnemizde ve muhteşem bir gösteride gökyüzünde ve aynı anda denizde de başlasın lütfen. Bir jet ski gösterimiz olacak. Şimdi misafirlerimizi hediyelerini almaya ve ikramını dağıtım noktalarına davet ediyoruz. Sayın Başkanımız e, şu anda sahil incelemesini gerçekleştirecek. Efendim, Mavi Bayrak teslim törenimizi böylelikle sonlandırıyoruz bizler. Keyifli ve mutlu bir gün temenni ediyoruz. Şu anda sahilde muhteşem bir jet ski gösterisi ve gökyüzünde de çevik birliğini kontrol eden deniz uçağımızın geçiş töreni gerçekleşiyor ve şu anda deniz uçağımızın gösteri geçişini